Bismillahirrahmanirrahim. El hadis-ü thani. Değil mi? İkinci hadis. Yani bu okuduğumuz, artık buna kitap diyemeyiz. Bu P D F yapmışlar. Burada yüz tane hadis İmam Sahih, İmam Buhari ve İmam Müslim'in hadislerinden yüz tane kısa hadis toplanmış. Ezberlenmek için. Yani talebeler işte illaki talebe de mahsus değil. Yani Müslümanlar kendilerine ezberler, ezberlesinler ve bununla amel etsinler diye. Tamam mı?
Bele.
İşte o yüz hadisten birincisini okudu. Geldik ikinci hadise. El hadisü thani an Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma. Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah'tan rivayet edilmiş. Allahu Teala her ikisinden de razı olsun. İkisi sahabe olduğu için. Kale dedi, semi'tu ben işittim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü'nden işittim. Yekulu şöyle buyuruyorlardı. El muslimu Müslüman, yani Müslüman da maksat yani tam böyle kamil olan Müslüman. Men o kimde o kimse ki selime güvendedir. El muslimune Müslümanlar. Müslümanlar kurtulmuşlar derken yani güvendedirler. Min lisanihi ohi mene, mene gidiyor. Onun dilinden, bir de ve yedihi onun elinden. Yani toplu manası budur. Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden emin oldukları, güvende oldukları kişidir.
Bele.
Ravahul Buhari ve Muslimun. Bu hadisi hem İmam Buhari hem de İmam Müslim rivayet etmişlerdir.
Bele.
El Muslimu lafzen mefrafesi damme ile mübtedadır. Men-i mevsuledir. Selime fiili madidir. Alime gibi dördüncü baba giriyor. El muslimune lafzen mefrafesi vav ile faal oluyor selimeye. Min car lisani lafzen mecrur min ile cerresi kesre ile carla mecrur zerfi has mutalak oluyor selimeye. Lisani yani mecrur tek başına mahallen mensub nesbesi fethele maful bi gayr sereh oluyor selimeye.
Bele.
Bu hi ise lafzen mebnidi kesre üzerine mahallen mecrur cerresi kesre ile mudafın ileyhi oluyor lisaniye. Vav atfedir, yedihi de lisaniye atftır. Bu selimel muslimune cümlesi sıla oluyor mene. Men yani mevsul sılasıyla beraber mahal i'rabta yoktur. Men tek başına yani mevsul tek başına mahallen mefrafesi dameli haber oluyor. El muslimu yani mübtedaya. Tamam. Bu hadis-i şerifte ise bakalım bize ne mesajlar var.
Değil mi? Birinci mesele şu, el muslimu kelimesinden anlıyoruz. Muslim ne demek? Muslim sözlük manası ismi faal olduğu için teslim olan. Teslim olan. Ama istilahta ise mesela şer'i istilahta ise Muslim Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olan demektir. İslam'ın beş şartı dediğimiz kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekatı kabul eden demektir. O yüzden ona Müslim diyoruz. İşte eğer birisi Müslümansa, Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olmuşsa ve İslam'ın beş şartını da kabul etmişse, işte o kişiyi bir de kamil, yani bunları kabul etmişse Müslümandır. Ama kamil Müslümandır midir değil midir? İşte bu hadis bize kamil Müslümanı bildiriyor. Yani bir Müslüman kamil olabilmesi için Müslümanların onun elinden ve dilinden emin olmaları gerekir. Değil mi? O yüzden el muslimu men selimel muslimune min lisan ve yedihi. Burada ise Müslimune Müslim'in cem'idir, çoğuludur. Müslim bir Müslüman, Müslimune ise Müslümanlar demek. Dilinden. Dilinden emin olmakta maksat yani diliyle ne yapar? Onları incitmez. Onların gıybetini yapmaz. Onların hakkında söz taşımaz. Taşımıyorsa bu kamil bir Müslümandır. Eliyle ise onları ne yapmaz? İncitmez, dövmez. Ondan sonra yani elle başka nasıl eziyet ediliyorsa eliyle de onlara eziyet etmiyorsa bu kamil bir Müslümandır. Ama ters olarak kişi, kişi gene Müslümandır. Çünkü diyelim ki İslam'ın beş şartını kabul etmiş değil mi? Ama bu sefer Müslümanlar onun elinden ve dilinden güvende değiller. Yani insanların gıybetini de yapıyor. Şimdiki çoğu Müslümanlar öyle. Yani neredeyse gıybet artık çekirdek gibi olmuş. Ondan sonra eliyle de eziyet ediyorsa Müslümandır ama kamil Müslüman değil. Kamil mümin değildir. Tamam mı? Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.